Fal zamanından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Her geçen gün aramıza yüzlerce kişi katılıyor. Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Siz niyetinizi yapın. Sizin niyetiniz de bana 6. hislerimin neler hissettirecek ve falınızda ne hissedeceğim, ne göreceğim, ben de size onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar siz niyetinizi yapın. Ben de 6. hislerimle sizin falınızda ne hissediyorsam onu söyleyeyim. Olur mu? Niyetinizi yaptıysanız ben falınızı açıyorum. Niyet ettim. Beni izleyen izleyicinin niyetine olsun. Beni izleyen izleyicim çok karamsar. Bu dönemlerde çok tutarsız günler yaşıyor. Aldığı kararların arkasında durmayan bir kişi. Neden olacak olursa bir karar alıyor. Biraz zaman geçtikten sonra daha iyi bir fikir bulunca önceki kararından vazgeçiyor. Bu da çevresindeki insanlara göre bir öylesin bir böylesin, ne yaptığım belli değil durumuna getiriyor. Böyle yapmaya devam etmesinler. İyi düşünüp sık dokusunlar, bir kere karar versinler. Çünkü yaptığı bu davranış izleyicim seni karşındaki kişilere karşı güvensiz duruma düşürüyor. Bunu fark etmen lazım. İnsanlar artık senin anlattıklarını dinlemez hale gelmişler. Seni çünkü anlamıyorlar ve tutarsız görüyorlar. Çünkü sen hata yapmaktan, yanlış yapmaktan korkuyorsun. Hatasız kul olmaz. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Ona göre davran. Bu arkadaşımızın 2 tane veya 3 tane çocuğu var. Ben 3 tane diye görüyorum. Çok fazla çocuklarının disiplinine düşkün bir kişi. Onların eğitimine düşkün bir kişi. Yani her anne baba gibi böyle kuralları olan bir kişi. Ama fazla baskıcı bir karakteriniz var. Yönlendirme değil, onlar yanlışa gitmesin diye şöyle yap, böyle yap komut verdiğiniz zaman onların gözünde yönlendiriyormuşsunuz gibi, baskı kuruyormuşsunuz gibi oluyor. Birazcık ipleri gevşetelim arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki insanlar artık bunalmaya girmiş. Geçtiğimiz 2 hafta içinde İki kişiyle aralıklı farklı günlerde tartışmalar yaşamışsınız. Bunlar çok samimi, güvendiğiniz insanlar ama birebir ailenizden olan kişiler değil. Yani anneniz, babanız, kocanız, çocuğunuz değil. Açıkçası kardeşiniz veya değil. Birinci derece akrabanız değil. Ama telefon trafiğiyle bir tartışma yaşamışsınız. İki kişiyle ayrı. Bunlar arkadaşınız. Ama içinde tombul. Boyu size ve diğer tartıştığınız insanlara nadiren daha kısa. Boyun yapısı daha, boyun aralığı daha kısa. Diyelim ki normal insan boyu şöyle, boyu nasıl diyeyim, omuzuyla boynu arası şöyleyse onunkisi daha kısa duran kapalı bir kadın var. Genelde siyah giyinen bir kadın var. Bu kadın ortalığı bulandıran, sizi o anlattığım iki kişiyle birbirinize düşüren kişi, size farklı, öbürlerine farklı konuşuyor. Ona dikkat edin. Hayatınızda çok fazla dalgalanmalar yaşamışsınız. Yokluğun da dibini görmüşsünüz. Varlığın da lüksünü yaşamışsınız. Ama bir türlü elinizde para tutmamışsınız, tutamamışsınız. Ne zaman bir ev alayım diye biriktirdiğiniz para ya da araba ya da çok basit bir şey, bir mobilya alayım diye biriktirmeye çalışsanız, biri gelip de bana şu lazım dediği zaman verip de tekrar geri alamamışsınız. Bu açıdan iki tane yere verip de alamadığınız para var. Bu tartışmalarınızın sebebi de o. Size vaat edilen günde verdiğiniz paralar geri gelmemiş. Bu tartışmaları yapmışsınız. Ama para gelecek diye de beklemeyin. Zaten verdiğiniz kişiler yüzsüz, arsız, oraya buraya borç takan kişilermiş. Siz aslında bunu biliyormuşsunuz. Size uyarı almışsınız. Para veriyorsun ama bu parasına geri gelmeyecek. Bu dönemde bu maddi açıdan dolayı çok fazla sorun evde yaşıyorsunuz eşinizle beraber. Çünkü bu para vermeye siz yönlendirmişsiniz. Hani eşiniz istememiş ama siz kendi elinizle verir getirir diyerek ikna ederek vermişsiniz. Bu açıdan bir sıkışık sinir krizi geçirdiğiniz bir dönem var. Biraz hem eşiniz hem borç verdiğiniz kişiyle arada kalmışsınız. Bence o gelecek parayı unutun. Çünkü o paralar size gelmeyecek. Size çok farklı bir yol görünüyor. Bu yolun ucunda çalışmıyorsanız çalışma kararı alacaksınız. Tamam ben verdim, o parayı çalışıp kazanacağım diyeceksiniz. Ve çalışmaya başlıyorsunuz. Muhtemelen bir ofisin sekreterlik bölümünde çalışacaksınız. Ve bu sekreterlik bölümünde çalışırken de Eğitim hayatına başlayacaksınız. Yani lise mezunuysanız bir üniversite yapayım diyeceksiniz. Arkasından bir KPSS sınavına girme durumunuz var. KPSS girdiğiniz zaman kazanıyorsunuz. Düzenli bir maaşınız, memuriyetinizi görüyorum ben. Hayatı tırmanarak çıkmaya çalışmışsınız. Maddi olarak hep böyle bir sıfıra doğru, hep işten yemeler olmuş, bir birikiminiz olmamış. Ya hayata dair bir evim olur mu, alabilir miyim umudunuz bile olmamış. Çünkü o kadar bir para bir araya getirememişsiniz. Evinizin içinde nuska yapıldığını hiç düşündünüz mü? Nuska, büyü falan. Sizi aşağı çekmek için yapılan ama bir yaklaşık 8 senedir siz bu sıkıntıyı çekiyorsunuz. Evinize bir kadın tarafından şüphelendiğiniz, arada konuştuğunuz bir kadın tarafından büyü yapılmış. Ben kadının ismini vermek istemiyorum. Çünkü hiç kimse genelde isim vermez. Arada sorun, sıkıntı, kavga çıkmasın diye bir kadın tarafından büyü yapılmış. Hiçbir işiniz rast gitmesin diye. Bir işte 3 gün eşiniz çalışmışsa 4. gün zaten işten ayrılmış. Evinizi sirkeli suyla silmenizi size tavsiye ediyorum. İnanarak sirkeli suyla evinizi silin. Rahata ereceğinizi düşünüyorum. Sebepsiz yerde evinizde tartışmalar oluyor. Pire deve oluyor. Sürekli bir çocuklarla, eşinizle böyle tartışma halindesiniz. Birbirinize kırma eğilimleriniz var. Ama şu sizinle uğraşan o iki kişi, ikisi de farklı insanlardan Allah'ından buluyor. Ama onun bayağı bir zamanı var. Size yapılanlar yanlarında kalmayacak. Bu dönemde kendi iş dünyanızda da kavga halindesiniz. Kendinize ben niye bunu yaptım, yapmasaydım böyle olmayacaktı deyip de karşınızdakine haklıymışsınız gibi çıkmaya çalışıyorsunuz. Aslında kendi hatalarınızı kendiniz görüyorsunuz. Ama dışarıya karşı böyle bir üstünlük kurmak, hatanızı kabul etmemek gibi bir gayretiniz var. Bu gayretinizi kırıp da suçunuzu kabullenseniz hayat günlük gülistanlık olacak. Ama ve lakin siz içinizdeki savaşla Şöyle bir şey var. Siz yenilmeyi hazmedemeyen bir insansınız. Hep başarı odaklı olduğunuz için zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyorsunuz. Ben her zaman açık ve netimdir. Gördüğüm, hissettiğim şeyleri söylerim. Hani kendinizi, sizi burada kötü hissetsem bile söylerim. Kimseye yalakalık yapacak bir durumum yok. Ama iç dünyada çok temiz bir insansınız. İçiniz bir kere olduğunuz gibi davranmıyorsunuz. Dışarıya karşı çok sert, katı durduğunuz için sorun yaşıyorsunuz. Hani o içinizdeki ışığı yansıtsanız aslında hiçbir sıkıntı olmayacak ama şöyle yaklaşık 11 gün sonra artık siz siz olacaksınız. Yani ben buyum. Kabul etsen de etmesen de, eğrimle, doğrumla, yanlışımla ben buyum demeyi öğreneceksiniz. Çocuğunuzun eğitim hayatıyla ilgili çok güzel bir gelişme var. Bu sene yurt dışında okumayı düşünen bir çocuğunuz varsa bir bursluk kazanacak. Maddi olarak nasıl yapacağım diyeceksiniz ama bir bursluk kazanarak yurt dışına gidip okuyacak. Bakalım alt tabağınız ne diyor? Çevrenizde çok kavgacı bir insan olarak tanındığınız doğru mu? Ve sizi şöyle görüyorum ben, hissediyorum. Hani susup köşeye çekilen değil de çok fazla konuşarak hakkını arayan bir yapınız var. Yani kimle ters düştüğünüz o kadar umurunuzda değil. Ben ama içten içe de üzülüyorsunuz. Sanki dışarıya hiçbir şeyi umursamayan, edepsiz bir yapınız var. Arkanızdan konuşulan açıkçası bu arkadaşlar. Yani arkanızda edepsiz, nerede ne yaptığını bilmeyen, patavatsız bir kişilik olarak tanınıyorsunuz. Çünkü siz kendinizi ifade edemiyorsunuz. Olduğunuz gibi davranmıyorsunuz. Buna dikkat edin. Çünkü gitgide çevrenizdeki böyle davranmaya devam ederseniz gitgide çevrenizde insan kalmayacak. Ve size şöyle söyleyeyim, eğer bir Kıbrıs'a gitme ya da Kıbrıs'tan izliyorsa izleyeceğim, Türkiye'ye gelme gibi bir düşüncesi varsa bir gemi seyahatiyle bu mümkün. 6 ay sonra, 6, 7, işte tam yazın tam ortasında olacak bir durum. Dediğim gibi memurluk sınavını düşünüyorsanız kazanıyorsunuz. Bir işbaşı yapmanız var, sekreter olarak bir ofiste, Toparya yayın falı. Çocuğunuzun yurt dışına gitme durumu var. Çevrenizde kısa boylu, boyun noktası, boyun, ense diyeyim. Kısa bir kadına dikkat edin.
Sizi insanlarla ters düşmenizi, dedikodunuzu yapan kişi bu. Çevrenizdeki insanı her şeyinizi anlatmayın mümkünse. Anlattığınız şeyler birken ikiye katlanıyor ve size geri dönüyor. Siz ne kadar iyi niyetli olursanız olun, bu tombul, boyu kısa, esmer tenli kadın sizin hayatınızda böyle bir insanlar arasında karman çorman yapıyor arkadaşlar. Dışarıdaki insanlara dikkat edelim. Daha güzel günler sizlerle olsun. Şimdi <laughs> bunun altına kimse beni anlatıyorsun diyeceğini sanmıyorum. Çünkü biraz öz eleştiri de yaptığım için. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Dilerim mutlu günler sizlerle olsun. Cenab-ı Hak hep iyilerle karşılaştırsın. Hoşça kalın arkadaşlar.